Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Biraz açıklamaları dinleyelim. Sınav esnasında size kolaylık sağlasın diye. Sınavımız 25 sorudan oluşuyor. Bütün sorular okuduğumuz kitapla ilgili. Sadece bir soru sizin yorumunuza bırakıldı. Son sorumuz yorum sorusu. Yorum sorusuna dikkat etmeniz gereken kitabın vermek istediği mesajın dışına çıkmadan, o mesajdan kopmadan kendi özgün ifadelerinizle bir yorum yazmak. Başlamıştır.
Öncelikle gerçekleştirdiğimiz bu etkinlik sadece velilerimiz için değil, çocuklarımızın gelişimi açısından da çok kıymetli. Örneğin anne babalar kitaplara zaman ayırdığı zaman çocuklar da bunu gördüğü zaman çocuklar anlamında çok güçlü bir örnek teşkil ediyor. Çünkü biliyoruz ki çocuklarımızın ilk doğduğu yer aile.
Recai Yaka, Yukarı Salat Mahalle Muhtarıyım. Okulumuzun başlattığı bir kitap okuma etkinliği, okuyup başkasına örnek olmak için okuyup imtihan oluyoruz. Ben de kendi vatandaşlarımla örnek olsun diye bu etkinliğe katılıyorum.
Bismil Haber ekranlarından hepinize merhabalar. Bugün Yukarı Salat İlk ve Ortaokulu'ndayız. Burada farklı bir uygulama var. Çünkü sadece öğrenciler değil, veliler de burada verilen kitapları okuyorlar ve sonrasında sınav oluyor ve bunu kendi aralarında kritik yapıyorlar. Şimdi bu konuyla ilgili Yukarı Salat İlk ve Ortaokulu'na geldik. Yanımızda müdürümüz var. Öncelikle isterseniz bir müdürümüzü tanıyalım. Ondan sonra konu hakkında bir bilgi alalım.
Hamit Kaplan ben. Okulun müdürüyüm. Bir ekip olarak bu okulu yönetmeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. Bu etkinlikteki amacımız okulumuzun hem velilerle hem de öğrencilerle birlikte yürütülmesini sağlamak. Bir okulun ya da eğitim öğretimin üç ayağı var. Okul, veli ve öğretmenlerimiz. Bunun bir ayağının eksik olması öğrenciler açısından da bir eksiklik yaratıyor. Öğrenciler kendi ebeveynlerinin, anne babalarının gelip okulda okudukları kitaptan sınav olması onları ayrıca motive edecektir. Ayrıca bir eğitim öğretimin birlikteliğini sağlayacaktır. Bu etkinlikteki amacımız budur. Okulun hem velilerle hem de öğrencilerle hem de öğretmenlerle birlikte yürütülmesini sağlamak. Ayrıca bu etkinlikle okuma alışkanlığını geliştirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben Mehmet Tanrıoğlu, Okul Aile Birliği Başkanıyım. Ben ve eşim de bu kitap okuma yarışmasına, etkinliğine katılıyoruz. Bizim niyetimiz, bizim köy taşımalı olduğu halde 10 köyden fazla gelen öğrencilerimiz var. Onlarla beraber bu etkinliği yapıp çocuklarımızla okumayı daha iyi bir seviyeye getirip beraber etkinlik yapıp daha iyi bir gelecek sunmaya çalışıyoruz çocuklarımıza. Okumanın önemini anlatmak için.
Değerli takipçilerimiz, bugün Yukarı Salat İlk ve Ortaokulu'ndayız. Burada farklı bir etkinlik var. Burada sadece öğrenciler değil, aynı zamanda öğrencilerimizin velileri de kitap okuma programlarına katılıyorlar. Okudukları kitaplarla ilgili okula gelip okulda sınava giriyorlar ve sınav sonuçlarına göre de ödüllendiriyorlar. Bunu belki biz de ilk defa bu okulda gördük. Okulun hem müdürü, müdür yardımcısı ve öğretmenleri bu işin başındalar ve bugün de denk geldik. Okulda çok güzel bir kütüphane açıldı ve öğrenciler, veliler ve öğretmenlerle birlikte öğrenciler kitaplarını okudular.
Biraz olsa bir açık kalsın. Peki ışıklar
Açık, daha aydınlık olur.
şeyde
Çiçekler misin sen? Görüntü nasıl?
bir şeyi nedir abi?
Hoş geldiniz. Müdür Yardımcısı Mehmet Sıddık Erkek.
Elif Çiçek, Türkçe öğretmenim.
Türkçe öğretmenimiz. Kütüphanemizle ilgili kısaca bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Biz öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle, velilerimizle hep birlikte bir karar aldık okulumuza. Çok güzel bir kütüphane açmayı hedefledik. Ve bu hedef doğrultusunda Türkiye'nin her yerine bir şekilde ulaşmaya çalıştık ve bütün Türkiye'den bize kitap yağdı resmen. Gördüğünüz gibi zaten bir önce de çekim aldınız. Bütün raflarımız dolu. 10 köyün öğrencisi ve 10 köyün öğrenci velilerine hizmet vereceğiz. Buradan da tekrar sizin aracınızla bütün Bismil halkına seslenmek istiyorum. Kütüphanemizin kapısı bütün Bismil'e açık olacak. Kitap okumak, alıp okumak isteyenler gelip alacak. Tabii bir şartımız var. Aynı şekilde kitabımız temiz bir şekilde bize geri gelsin. Tek şartımız da bu. Amacımız bütün Bismil'e kitap okutmak. Buradan yeni gelmiş. Evet. Diğerleri şey oluyor. Geçmiş olsun. Sınav nasıl abi? Neden hocam
Bayram kokuyor aynı. Lanet maaşı.